CENAZENİN GÖMÜLMESİ ve Hilafet. İlk olarak Abbas radıyallahu anh'ın dikkatini çeken belirtileri bir süre sonra diğerleri de fark ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha ölmeden Ümmü Eymen oğluna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölmek üzere olduğunu bildiren bir haber gönderdi. Kuzeye yürümek için kamp zaten kaldırılmıştı. Fakat Üsame radıyallahu anh hemen Medine'ye dönme emri verdi. Ömer radıyallahu anh'ın da içlerinde bulunduğu Abbas'tan ilk Müslüman olan birçok kişi ordu ile birlikteydi. Şehre vardıklarında ölümün gerçekleştiği haberini duyduklarında Ömer bunu kabul etmeyi reddetti. Ömer radıyallahu anh Kur'an'ın bir ayetini yanlış tefsir ettiği için bu ayetin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onların neslinden ve gelecek nesillerde sürekli yaşayacağı anlamına geldiğini zannetmişti. Bu nedenle mescitte ayağa kalkmış, insanlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece ruhen yok olduğunu ve bir süre sonra geri geleceğini anlatıyordu. O bu şekilde konuşurken Ebu Bekir radıyallahu anh at sırtında Sunh'tan geldi. Çünkü haberler hızla tüm vahaya yayılmıştı. Ebu Bekir radıyallahu anh hiç kimsenin konuşmasını durdurmadan doğruca kızının evine gitti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünden örttükleri örtüyü çekti. Ona baktı ve öptü. Ey bana annemden ve babamdan daha sevgili olan dedi. Allah'ın senin için yazdığı ölümü tattın. Bundan sonra sana hiçbir ölüm gelmeyecek. Daha sonra yavaşça örtüyü tekrar yüzüne örttü ve Ömer radıyallahu anh'ın hitap ettiği insan kalabalığına doğru yöneldi. İnsan kalabalığına yaklaştığında yavaş ol Ömer dedi. Beni dinle. Ömer radıyallahu anh buna aldırmadı ve devam etti. Fakat Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sesini duyanlar Ömer'i bırakıp ne söyleyeceğini duymak için ona döndüler. Ömer radıyallahu anh Allah'a hamd ettikten sonra şöyle dedi. Ey insanlar! Kim Muhammed'e tapıyor idiyse gerçekten Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a tapıyor idiyse gerçekten Allah diridir ve ölmez. Daha sonra Uhud'dan sonra indirilen şu ayeti okudu. Muhammed yalnızca bir peygamberdir. Ondan önce nice peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölürse ya da öldürülürse siz topuklarınız üzerinde gerisin geriye mi döneceksiniz? İki topuğu üzerinde gerisin geriye dönen kimse Allah'a kesinlikle zarar veremez. Allah şükredenleri pek yakında ödüllendirecektir. Sanki Ebu Bekir radıyallahu anh okuyuncaya kadar bu ayeti hiç kimse duymamıştı. Ondan bu ayeti aldılar ve bu ayet dillerde dolaşmaya başladı. Ömer radıyallahu anh daha sonraları şöyle anlattı.
Ebu Bekir'in o ayeti okuduğunu duyunca o kadar şaşırmıştım ki yere düştüm. Ayaklarım artık beni taşımıyordu ve Allah'ın Resulü'nün ölmüş olduğunu anlamıştım. Ali radıyallahu anh, Zübeyir ve Talha ile birlikte evine çekilmişti. Muhacirlerin geri kalan kısmı Ebu Bekir radıyallahu anh'ın etrafında toplanmışlardı. Useyd ve kabilesinden birçok kişi de onlara katılmıştı. Fakat Evsli ve Hazreçli Ensar'ın büyük çoğunluğu Sa'd İbni Ubade radıyallahu anh'ın başkanı bulunduğu Beni Saide'nin toplantı yerinde toplanmıştı. Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh'e onların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem irtihal ettiğine göre yönetimin kime ait olacağı konusunda tartıştıkları haberi ulaştı. Onun otoritesini memnuniyetle kabul etmişlerdi. Fakat onu kaybettikten sonra çoğu Kayleoğullarının Yesribli bir adamdan başkası tarafından yönetilmemesi gerektiğini düşünüyorlardı. Çoğu Sa'd radıyallahu anh'a biat etmek üzereydi. Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir'i toplantı yerine kendisiyle beraber gelmesi için zorladı. Ebu Ubeyde radıyallahu anh de onlarla birlikte gitti. Sa'd hastaydı ve toplantı yerinin ortasında bir örtüye sarınmış yatıyordu. Üç Kureyşli içeri girdiğinde Ensardan biri onun adına insanlara hitap etmek üzereydi. Onları görünce Allah'a hamd ettikten sonra konuşmasına onları da dahil ederek başladı. Bizler Allah'ın ensarıyız ve İslam'ın savaşan gücüyüz. Ey muhacirler, sizler de bizlerdensiniz. Çünkü sizden bir grup bizim aramızda yaşıyor. Konuşmacı aynı tonda konuşmaya devam etti. Muhacirleri de biraz övmesine rağmen onların ilk İslam toplumu olarak önemlerini göz önünde bulundurmaksızın sürekli ensarı överek göklere çıkarıyordu. O konuşmasını bitirdiğinde Ömer radıyallahu anh tam konuşmaya başlamak üzereydi. Fakat Ebu Bekir onu susturdu ve nazikçe fakat kesin bir şekilde konuşmaya başladı. Ensar'ın önemini kaybettiğini söyledi. Fakat İslam'ın Arabistan'da yayıldığını ve Arapların tüm olarak Kureyş'ten başka birinin otoritesini kabul etmeyeceğini, çünkü Kureyş'in tüm Araplar arasında eşsiz bir konumu olduğunu da belirtti. Konuşmasını bitirerek iki adamdan birini öneriyorum. Hangisini dilerseniz ona biat edin dedi. Daha sonra Ensardan biri kalkarak iki otoritenin olması gerektiğini söyledi. Bu ateşli bir tartışmaya yol açtı. Ömer radıyallahu anh bu tartışmayı şu sözlerle susturdu. Ey insanlar! Allah'ın Resulü'nün namazlarda imamlık yapma görevini Ebu Bekir'e verdiğini bilmiyor musunuz? Biliyoruz diye cevap verdiler. Ömer, peki aranızda kim onun önüne geçmek istiyor dedi.
Allah korusun onun önüne geçmeyiz dediler. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir radıyallahu anh'ın elini tuttu ve ona biat etti. Arkasından da Ebu Ubeyde radıyallahu anh ve diğer muhacirler biat ettiler. Daha sonra Sa'd radıyallahu anh hariç orada bulunan ensarın tümü de biat ettiler. Sa'd hiçbir zaman Ebu Bekir radıyallahu anh'ı bir halife olarak kabul etmedi ve Suriye'ye hicret etti. Orada ne karar almış olurlarsa olsunlar, Medine'de hiç kimse mescitte o orada olduğu müddetçe Ebu Bekir radıyallahu anh'ın önüne geçmeyi kabul etmezdi. Ertesi gün sabah namazında namazı kılmadan önce Ebu Bekir radıyallahu anh minbere oturdu. Ömer radıyallahu anh ayağa kalkıp cemaate Ebu Bekir radıyallahu anh'e biat etmelerini emretti ve onu şöyle tanımladı. Sizin en iyiniz, Allah'ın Resulü'nün arkadaşı, iki mağarada oturduklarında ikinin ikincisi. Yeni nazil olan ayetlerden birinde Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bu önemli anda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tek arkadaşı olduğu belirtiliyordu. Daha sonra biat eden Ali radıyallahu anh hariç tüm cemaat bir ağızdan ona bağlılık yemini ettiler. Daha sonra Ebu Bekir radıyallahu anh Allah'a hamd ve şükrettikten sonra cemaate hitap etti. Sizin en iyiniz olmadığım halde sizin üzerinize hakim oldum. Eğer doğru yaparsam bana yardım edin. Eğer yanlış yaparsam beni doğrultun. Hakka samimiyetle saygı göstermek bağlılıktır. Hakka saygısızlık ise ihanettir. Aranızdaki güçsüzler inşallah onların haklarını koruyuncaya kadar benim katımda güçlü olacaklardır. Aranızdaki güçlüler ise başkalarının hakkını onlardan inşallah alana kadar benim katımda güçsüzdürler. Ben Allah'a ve Resulüne itaat ettiğim sürece bana itaat ediniz. Fakat eğer ben Allah'a ve Resulüne itaat etmezsem siz de bana itaat etmeyin. Namaza kalkın, Allah size merhamet etsin. Namazdan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkı ve ailesi onu gömülmeye hazırlamaları gerektiğine karar verdiler. Fakat bunun nasıl yapılacağı konusunda anlaşmazlığa düştüler. Daha sonra Allah onların üzerine bir uyuklama verdi ve her biri rüyasında bir sesin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi elbiseleri üzerinde olduğu halde yıkayın diye bir ses duydu. Bunun üzerine Ayşe radıyallahu anh'ın odasına gittiler. O an için Ayşe odadan çıkmıştı. Hazreçli bir adam olan Evs İbni Havli orada Ensar'ı temsil etmek için Ali'ye yalvardı. Senden Allah ve Resulündeki payımız adına rica ediyorum. Ey Ali!
Ali onun içeri girmesine izin verdi. Abbas radıyallahu anh, oğlu Fazıl ve Kisam radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh'a mübarek vücudunu çevirmekte yardım ettiler. Bu sırada Üsame, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölelerinden biri olan Şükran'ın yardımıyla su döküyordu. Ali radıyallahu anh elini uzun yün elbisesinin her tarafında gezdirdi. Ey bana annemden ve babamdan daha sevgili olan dedi. Yaşarken de ölü iken de ne kadar güzelsin. Hatta bir gün sonra bile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vücudu nefes alıp vermemesine, sıcaklık ve yumuşaklığını kaybetmiş olmasına rağmen hala uykudaymış gibiydi. Ashab şimdi de onun nereye gömüleceği konusunda anlaşmazlığa düştü. Çoğu onun mezarının Baki mezarlığında üç kızı ve oğlu İbrahim'in ve kendi gömdüğü arkadaşlarının yanına kazılması gerektiğini düşünüyordu. Bazıları ise onun mescide gömülmesi fikrindeydi. Fakat Ebu Bekir radıyallahu anh onun öldüğü yere gömülmeyen hiçbir peygamber yoktur dediğini hatırladı. Bunun üzerine mezar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yattığı şiltenin hemen yanında Ayşe radıyallahu anh'ın odasının zeminine kazıldı. Daha sonra tüm Medineliler onu ziyaret ettiler ve başında cenaze namazı kıldılar. Küçük gruplar halinde geldiler ve her grup ayrı olarak cenaze namazını kıldı. İlk önce erkekler grup grup geldiler. Tüm erkekler onu ziyaret ettikten sonra kadınlar geldiler. Onlardan sonra da çocuklar ziyaret ettiler. O gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh ve kendisini mezara hazırlayan diğer arkadaşları tarafından gömüldü. Şimdi Nur şehri diye anılan Medine'de büyük bir üzüntü yaşanıyordu. Sahabeden her biri ağladığı için başkalarını azarlıyor fakat kendisi ağlıyordu. Niye ağladığı sorulduğunda Ümmü Eymen, ben onun için ağlamıyorum dedi. Onun için bu dünyadan daha iyi olan bir yere gittiğini sanki bilmiyor muyum? Fakat ben bize gökten gelen haberler kesildiği için ağlıyorum. Sanki büyük bir kapı kapanmış gibiydi. Yine de onun şöyle dediğini hatırladılar. Ben bu dünyada ne yapayım? Ben ve bu dünya bir yolcu ve yolcunun altında gölgelendiği bir ağaç misaliyiz. Bir müddet sonra yolcu yoluna gider ve onu arkasında bırakır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu herkesin kendisi için söylemesini kastederek duyurmuştu. Bu kapı şimdi kapansa bile müminler için ölümle birlikte tekrar açılacaktır. Kulaklarında hala onun şu sözleri çınlıyordu. Ben sizden önce gidiyorum ve sizin şahidinizim. Sizinle buluşma yerim havuzdur.
Bu dünyadaki risalet görevini yerine getirerek bu görevi ahirette devam ettirmek üzere bu dünyadan ayrılmıştı. Ahirette o, onlar için ve başkaları için bu dünya hayatına sınırlamaları olmaksızın merhamet anahtarı, cennet anahtarı, Hakk'ın ruhu ve Allah'ın Habibi olacaktı. Hiç şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat etmektedirler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle ona selam verin.